Oğlum saçları falan fön çekseydim.
Osman gel Osman.
Geldim hocam.
Sait gel.
Geldim. Allah benim benim benim.
Beyler teşekkür ediyorum.
Tut abi gel şuraya. Şuraya geç.
Oradan gel aman. Almaz oradan.
Osman abi gelsene.
Buradan tamam pardon.
Hayır ya.
Ne yapıyorum?
Şuraya geç.
elli bir oldum ya. Hadi bakalım beyler, teşekkür ediyorum.
Aa!
yirmi bir mi?
Abi sen şimdi onu da sıkararsın ha.
Ha?
Mumu da sıkararsın şimdi sen.
Yok ıskalamam.
Hadi gel.
yirmi altı.
Çeto!
Sağ olun arkadaşlar.
Çeto!
elli bire bastı ya. Daha ne yapalım?
Fotoğraf fotoğraf nerede telefon?
Çeto abi doğum günü kutlu olsun.
Allah. Ben telefonu.
Kamera nerede? Teşekkür ediyorum.
Abi çekiyor işte, bu ne?
Çeto günün anlam önemi için bir konuşma,
Çekiyor.
Ha çekiyor mu?
kısa bir konuşma.
Herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Abi mutlu yaşlar olsun.
Ayağınıza sağlık.
Evet.
Süperdiniz.
Nice yaşlar olsun kardeşim.
Bekliyorum.
Nice yaşlar olsun abim benim.
İnşallah.
Oraya şey yap.
Sağ olun, nice mutlu yaşlar.
Ben
Mutlu yaşlar.
Allah ya.
Fotoğraf alsana fotoğraf.
Bir daha fotoğraf için üfleyeceksin, bir daha üfleyelim.
Dur dur. Fotoğraf al.
Evet, bir fotoğraf için.
Kaçtı? dokuz yüz seksen beş miydi?
Abi şuradan bir fotoğraf alalım Osman.
Ne abi?
Gel beraber, beraber gel.
Gel.
dokuz yüz seksen beş. Tamam.
Oradan fotoğraf alalım bir tane de.
Gel yanaş, gel yanaş.
Makine yok mu? Hangi telefon kimde?
Fotoğraf fotoğraf.
Yanaş, yanaş, hadi gel üstüne geç.
Çekiyorum ben şu an.
Telefon.
Fotoğraf çekiyor.
Osman gel şöyle.
Sen çekiyor musun?
Çekiyor.
Ha? Bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Bir daha
Hangisi çekiyor?
Bu
Ya gel
mı üfleyeyim lan?
çekiyor.
ne sosyalı ya.
O video, bu fotoğraf.
Sen dışına çıkıyorsun sosyal deniz ya.
Abi fotoğrafı nereden
Abi
Hadi hep beraber.
alıyorlar?
Hadi.
iyi de
Sosyal mesafede var ya.
Kim çekiyor?
biz buradayız.
Abi fotoğraf fotoğraf makine nerede?
Biz nereye geçiyoruz abi?
Kamera, telefon. Telefon benim evde.
Sait hocam hadi gel.
Telefon verin bana.
Sait hocam hadi kötüydün ama gel yine ya.
Bu şu an çekiyor fotoğraf.
Tamam da biz oraya mı geçeceğiz?
Hayır hayır, alıyor bu geniş açı.
Ya şurada mı?
Bana bir telefon verin.
Fatih.
Fatih.
Abi şimdi Allah aşkına bir şunu telefonu aç.
Hadi.
<laughs> Çözemedik biz olayı ya.
Haydi mutlu yıllar.
Hadi bir daha.
Gel gel Şevket gel. Bir,
İki.
Fatih gelsene.
Hadi hazır.
Dur bekle.
Ali Us.
Fatih gelsene.
Ali Osman.
Bir, iki,
Hadi yani.
Üç.
üç.
Hadi. Tamam mı?
Birkaç tane daha çekmem lazım,
Çek.
Tamam çek çek.
netlemedi.
Gel kanka gel gel.
Üfle o zaman. Sen üflüyormuş gibi yap. <laughs> Nefes kalmadı zaten.
Çektin mi?
Tamam.
Çekiyorum, devam.
Osman gelsene ya. Tamam, sağ olasın.
Aa.
Ali Osman çok ayıp ya.
Teşekkür ederiz. Ha sigara.
Osman abi niye gelmedin ya?
Sigarayı da kabul ediyoruz, sıkıntı yok.
Telefon kimin?
Telefon bak.
Alayım.
Lütfen al.
Çektin değil mi?
Çektim, bir bakın. Çok netlemedi gibi geldi bana.
Bir tane daha alayım.
Senden neler yapıyorsun ya?
Hala bir şeyler var. Hala bir şeyler var.
Allah Fatih tane şu ya.
Bize karşı öyle oynuyor. Rakip olduğumuz zaman
Hayır, Emran bugün boş oynadı zaten, hep boştu. Durmadı ki kimse yanına.
Pastayı keselim.
Sait Hoca dedi ki ben onu öldürürüm, bana bırakın dedi. Sait Hoca hiç, hiçbir de hiç yanında var mıydı senin? Hiç yoktu. Bana öyle dedi, ben onu öldürürüm dedi. Ya Sait Hoca, ben de sana, ben de sana güvendim. Ben diyor, ben diyor.